Merhabalar, ben Mustafa Şengül. Bugün sizlerle beraber bitubi yayınlarının soru bankasının, matematik soru bankasının çözümlerini beraber yapacağız. Beraber bu kaynağı çözüp bitireceğiz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, kanalımı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu şekilde daha çok insana ulaşabiliriz. Şimdiden başlayalım o zaman. Şöyle ilk sorumuzla, bu arada kitabın yazımında emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi de sunmak istiyorum. Şimdi bir sayının iki kez yazılıp çarpılmasıyla o sayının nokta nokta nokta, bir sayının üç kez yazılıp çarpılmasıyla, bakın iki kez yazacağım, çarpacağım. Mesela üçgen sayısını düşünüyorum, tamam mı? Üçgen çarpı üçgen ne ediyordu? Üçgenin karesi değil mi? O sayının karesi edecek. Bakıyorum küpü demiş, kendisi demiş, küpü demiş, olmaz. Bu o sayının karesi olacak. Bir sayının üç kez yazılıp çarpılmasıyla o sayının nesi bulunurmuş? Hemen bakalım. Mesela kare sayısını düşünelim. Çok çirkin bir kare oldu. Kare, kare eşittir ne oluyor? Karenin küpü olacak dostum. Tamam mı? Neden? Çünkü geldim üç tane kareyi yazdım. üç tane kareyi yazıp çarptım ben. Tamam mı? Bu yüzden karenin küpü olacak dostlarım. Bu da o sayının küpü olacakmış. Geldim karesi ve küpü. Cevabım Ceyhan'dır. Umarım anlatabilmişimdir. Demek ki neymiş? Bak bak bak. Demek ki neymiş? İki kere sayı, aynı sayıyı iki kere yazıp çarptığım zaman karesini, aynı sayıyı üç kere yazıp çarptığım zaman küpünü buluyormuşum. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Şöyle geldik. üçün karesi ne ediyormuş? Üçgen elde ediyoruz. dördün küpüyle kare elde ediyormuşuz. Kare eksi üçgen sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyormuş bize. üçün karesiyle biz ne yapacağız? üç çarpı üç eşittir dokuz diyeceğiz. Bakın ne, ne diyordum ben? dördün küpü. dördü aldım. dört kere dört kere dört yaptım. Tamam mı? dört kere dört on altı. on altı ile dördü çarptım. dört kere altı yirmi dört, elde var iki. dört kere bir dört, iki, altmış dört olacak. Hemencik geldim. Kare yerine altmış dört. Üçgen yerine dokuz yazdım. Eksi dokuz eşittir ne ediyor? elli beş edecek buradan. Hemen işlemlerimizi yapalım. altmış dört dokuz diyeceğim. on dörtten dokuz çıktı, beş kaldı. altıdı. altıdan bir komşudan bir onlu kalmıştık. beş gelecek. elli beş. Tamam mı? Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi bakalım bir sorumuz daha yok burada. Gelelim bir diğer sorumuza. Aşağıdaki üslü ifadelerden hangisinin sonucu altmış dört değildir demiş bize. sekizin karesi altmış dört edecek dostum. üçün dördüncü kuvvetine bakıyorum hemen.
üç çarpı üç çarpı üç, tamam mı? Eşittir. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üçü arayacağım ben. yirmi yedi kere üçü arayacağım. Tamam mı? yirmi yedi kere üç, üç kere yedi yirmi bir, elde var iki. üç kere iki altı, iki daha sekiz edecek, seksen bir olacak burası. dört kere üç bakıyorum. Pardon, dördün üçüncü kuvveti, dördün küpü. Tamam mı? Cevabımız bu. Ama ben diğer şıklara da bakmak istiyorum. dördün küpü diyeceğim buradan. dört kere dört on altı. Az önce hesaplamıştık. Bir daha hesaplayalım. dört çarpı dört çarpı dört olacak. Buradan da on altı çarpı dört olacak. on altı ile dördü çarptığım zaman da dört kere altı yirmi dört, elde var iki. dört kere bir dört, iki daha altmış dört olacak dostum. iki üzeri altı diyeceğim hemencicik. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört olacak dostum. Bu da altmış dörtmüş. Demek ki neymiş? Cevabımız Ceyhan'mış. Umarım anlatabilmişimdir. Geldik bir diğer sorumuza. beş çarpı beş çarpı beş neymiş? Bakın. beşin küpü değil mi bu? Neymiş? beşi aynı anda üç kere çarptığım zaman beşin küpünü elde ettim. yediyi aynı anda iki kere çarpmışım. yedinin karesini elde etmişim. beş üzeri A diyor bana. A sayısı neymiş? Eşittir üçmüş. B sayısı neymiş? Eşittir ikiymiş. Tamam mı? Bunları buldum. A üzeri B demiş. üçün karesi. Neymiş? üç kere üçten dokuz olacak. Umarım anlatabilmişimdir. Geldik bir diğer sorumuza. Bakın şimdi sizlere bir tüyo vermek istiyorum burada. Şöyle bir su içelim önce. Bu arada yanınızda mutlaka suyunuz bulunsun. Yani ders çalışırken yanınızda mutlaka su bulundurun. Sonra diliniz damağınız kurumasın. Kıyamam. birin yüzüncü kuvveti. Geldim buraya. Bakın. birin herhangi bir sayı kuvveti yirmi altı eşittir bir. Tamam mı? birin bilmem mesela bin sekiz yüz seksen birinci kuvveti birdir. Anlatabiliyor muyum? yüzün birinci kuvveti ya da herhangi bir sayının üçgen sayısını düşünelim. Üçgen sayısının birinci kuvveti üçgendir. Tamam mı? Dur. Pardon. Üçgen yazıyordum adeta. Bir dakika. Şöyle yapalım. Üçgen sayısının birinci kuvveti de yine üçgen edecektir dostum. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi geldim buraya, ne yapmışım? birin yüzüncü kuvveti, birin herhangi bir kuvveti bir edecek. Artı yüzün birinci kuvveti ise yüz edecek. Çünkü ben ne yapmışım? yüzü bir kere alıp çarpmışım. Tamam mı? Bir kere çarpmışım. yüzü bir kere almışım. İki tane yüz almamışım. Mesela bak ne oluyor? yüzün karesi dediğim zaman yüzü iki kere almışım. İki tane yüzü çarpmışım. Tamam mı?
Umarım anlatabilmişimdir. Cevabımız yüz bir olacak buradan. Gelelim bakalım başka sorumuz var mı burada? Başka sorumuz yokmuş. Hemen geldik bir diğer sorumuza. beş üzeri üçgen eşittir yüz yirmi beş diyor. dördün karenci, karenci kuvveti iki yüz elli altı. üç üzeri yıldız iki yüz kırk üç. Hemencik bakalım işlemin sonucu hangisidir diyor. Geldim buraya. yüz yirmi beş neydi? beş çarpı beş çarpı beş değil miydi? beş çarpı beş çarpı beşten de beşin küpünü elde etmez miyim? iki yüz elli altı dört çarpı dört çarpı dört çarpı dört değil miydi? Hemen ispatlayalım. dört kere dört on altı, on altı kere dört hep hesapladık altmış dört. altmış dördü de dört ile çarpmak istiyorum ben. dört kere dört on altı, elde var bir. dört kere altı yirmi dört, iki yüz elli altı olacak burası da. dört üzeri dört olacak. Buradan geldim hemen iki yüz kırk üç, üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. üçü aldım, beş kere çarptım. Kolay mı? Geldim buraya üç, dokuz, yirmi yedi. yirmi yedi kere üçü hesaplamıştık. seksen bir. seksen bir çarpı üçü hesaplamak istiyorum ben de. üç kere bir üç. üç kere sekiz yirmi dört olacak dostum. üç üzeri beş. Tamam, şöyle yazalım. üç üzeri beş. Olduğuna göre üçgen artı yıldız eksi kare işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Geldim buraya. Üçgen beş üzeri üçgen eşittir beş üzeri üçmüş. Demek ki neymiş? Üçgen eşittir üçmüş. Kare buradan dörtmüş. Dur, kare çizemedim. Bir dakika, üçgen çiziyorum. Çaktırmayın. Eşittir dört olacak. Buradan da yıldızımız eşittir beş olacakmış. Tamam mı? Üçgenle yıldızı toplayıp kareye çıkartacakmışım. üç artı beş eksi dört diyeceğim eşittir. sekiz eksi dörtten de dört olacak. Umarım anlatabilmişimdir dostlarım. Geldim şimdi başka bir soruma. Şimdi geldim. Bakın burada da size küçük bir tüyo vermek istiyorum. Bakın. Biraz yapalım. Heh. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi sıfırı bakın sıfırı ben üs olarak yazdığım zaman bir elde edeceğim. Nasıl mı? Bakın şimdi. Mesela bir sayı düşünelim. yirmi, yirmi beş. yirmi beş dedim, tamam mı? yirmi beşin sıfırıncı kuvveti ne biliyor musun? Bak sıfırıncı kuvveti bir edecek. Neden? Çünkü ben hiçbir şekilde yirmi beş koymamışım. yirmi beşi koymadığım için de bir elde edeceğim. Tamam mı?
doksan dokuzun sıfırıncı kuvveti de bir olacak dostum. birin herhangi bir kuvveti de bir olduğu için sıfır olacaktır. Umarım anlatabilmişimdir. Demek ki neymiş? Mesela bak yirmi altı üzeri sıfır dediğim zaman ne olacak buradan? yirmi altı. Herhangi bir şekilde ben yirmi altı koymadığım için buradan bir elde edeceğim dostlarım. Umarım anlatabilmişimdir. Baktım başka sorum yok. Şimdi geldik bir diğer sorumuza daha. Kerem bir markette iki yüz T L'den fazla, iki yüz elli T L'den az ödeme yapıyormuş. Bu markette yaptığı ödeme hangisi olabilir demişiz. Tamam mı? Bakın ne diyor bize? iki yüz T L'den fazla, iki yüz elli T L'den az diyor. A'yı hesaplayalım. on dört çarpı on dört, on dördün karesi demiştik. dört kere dört on altı, elde var bir. dört kere bir dört, bir daha beş. bir kere dört dört, bir kere bir bir. Şöyle birazcık aşağı inmek istiyorum. altıyı aşağı indirdim. beş. Dur şurada toplam bu arada dokuz. altı olacak. Dur ah. Şurada hata yaptık. Şöyle yapalım. altı, dokuz, bir olacak dostum. Bu yüz doksan altı idi. Bunu tekrardan hesaplamıştık diye hatırlıyorum. Hesaplamadıysak da tekrardan hesaplayalım. altı üzeri üç demişiz. Bakalım hemen. altı kere altı otuz altı. otuz altı ile şimdi altıyı çarpacağım. otuz altı ile altıyı çarpıyorum. altı kere altı otuz altı, elde var üç. altı kere üç on sekiz, üç yirmi bir, iki yüz on altı. Şimdi geldim buraya onun küpü. on çarpı on çarpı on. Tamam mı? Ne yaptım burada? yüz elde ettim. Çarpı on dedim buradan da. Buraya da bakın yüzü aynen yazıyorum. Yanına bir sıfır atıyorum. Tamam mı? Bu da binmiş. beş üzeri dört dedim. Tamam mı? beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş. Tamam mı? beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş ne ediyor? yirmi beş kere beş. beş kere beş yirmi beş. Elde var iki. beş kere iki on. yüz yirmi beş ediyor. yüz yirmi beş ile de beşi çarpacağım. yüz yirmi beş ile beşi çarpacağım. Neden? Çünkü bakın ben burada üç kere beş çarptığım zaman beşin küpü yüz yirmi beş etmiyor muydu? Bakın beşin küpü yüz yirmi beş etmiyor muydu? yüz yirmi beş ile de aha şu beşi çarpacağım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere iki on, on ikidir. Elde var bir. beş kere bir beş. Hatta şöyle yapalım. Elde var bir. altı yüz yirmi beş olacak dostlarım.
altı yüz yirmi beş, tamam mı? Şimdi geldik işlemlerimizi yaptıktan sonra ne diyordu bize? iki yüzden fazla, iki yüz elliden az demiyor muydu? Hemen bir kontrol edelim. iki yüzden fazla, iki yüz elliden az ödeme yapıyor. Demek ki cevabım benim Bursa olacak. Neden? Çünkü iki yüz on altı iki yüz ve iki yüz elli arasında bir sayı olacak. Tamam mı? iki yüz ve iki yüz elli arasında bir sayı olacağı için iki yüz on altı benim cevabım olacak dostlarım. Gelelim bir diğer sorumuza. Hangisi yanlıştır diye. Bu arada bu gerçekten güzel bir soru. Bunu yıldızlayalım. Hangisi yanlıştır diyor. bir üzeri yedi beş üzeri sıfıra eşit midir? Hemen bakalım. bir üzeri yedi neydi? Bakın biri yedi kere alıp çarptığım zaman bir elde edeceğim. Tamam mı? bir çarpımda etkisiz elemandır. Bunu unutmayın. Böyle de bir tüyo vereyim. Burası bir olacak. Eşittir beş üzeri sıfır. beşin sıfırıncı kuvveti. Bakın sıfırıncı kuvvet her zaman bire götürür. sıfır hariç. Tamam mı? Çünkü sıfır üzeri sıfır belirsizdir. Bunu da unutmayalım. Gelelim bir diğer sorumuza. Daha doğrusu bir diğer şıkkımıza. iki üzeri üç sekiz küçüktür. üçün karesi dokuzdur. iki üzeri altı neydi? altmış dörttü, hesaplamıştık. dördün küpünü de hesaplamıştık. Bir daha hesaplayalım. altmış dört olacak. Bakın ne diyor? altmış dört büyüktür altmış dört diyor. Olmaz. Cevabımız Ceyhan olacak. Bu şıkkı da bakmak istiyorum ben. beş kere beş yirmi beş olacak. iki üzeri beş ne olacak buradan? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki eşittir. iki, dört, sekiz, on altı ve otuz iki olacak dostlarım. Tamam mı? yirmi beş küçüktür otuz iki olacak. Cevabımız buradan Ceyhan gelecek. Umarım anlatabilmişimdir. Demek ki neymiş? sıfır, sıfırın sıfırıncı kuvveti dışında her türlü sayının sıfırıncı kuvveti bir ediyormuş. birin her türlü kuvveti de bir elde ediyoruz. Tamam mı? Umarım anlatabilmişimdir. Başka sorumuz yok burada. Şimdi bir milyon demişiz. Doğal sayısının üslü ifade eşiti aşağıdakilerden hangisi demişiz dostlarım? bir milyon yazalım hemen. bir milyonu yazdık, tamam mı? Bakın ne yapıyorum burada? Size bir tüyo vereyim mi? Sıfırları, sıfırları sayacaksın. Mesela on üzeri dört dedim ya. Demek ki neymiş? Bunun içinde dört tane sıfır varmış. Tamam mı? Bu sayının içerisinde dört tane sıfır varmış. Deneyelim mi? Hemen deneyelim. on çarpı on çarpı on çarpı on. Ne yapıyorduk? on kere on yüz.
Çarpı on çarpı on. Baktım burada aynısını yazıyorum. Bakın yüzü aldım. Aynısını yazdım. Sonra onla çarptım. Bir tane sıfır ekledim. bin ile onu, onu çarptım. on bini elde ettim. Tamam mı? Baktım. bir, iki, üç, dört tane sıfırım var. Tamam mı? Demek ki neymiş? Ben onun üzerine baktığım zaman sıfır sayısını buluyorum. Bana herhangi bir şekilde böyle bir ifade verdiği zaman sıfırları sayıp üslü ifademe ulaşıyorum dostlarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı dedim. altı tane sıfır varmış. on üzeri altıymış. Tamam mı? Umarım anlatabilmişimdir. Demek ki bir daha tekrar ediyorum. Bakın sıfırları sayarak biz üslü ifadeye ulaşabiliriz. Üslü ifadenin üzerindeki üs ise bize sıfırları veriyor. Bu on sayısı için geçerli dostlarım. Şimdi geldim on birinci soruya. Şimdi belli bir kurala göre sıralanmış sayı örüntüsü varmış. iki, dört, sekiz, üçgen, otuz iki kare. Hmm, düşündüm, düşündüm, düşündüm. Neymiş? Bunlar ikinin katları değil mi? ikinin birinci kuvveti, ikinin ikinci kuvveti, ikinin üçüncü kuvveti, ikinin dördüncü kuvveti, ikinin beşinci kuvveti. Dur daha güzel yazalım. ikinin, ah, şöyle yapalım. ikinin beşinci kuvveti, ikinin altıncı kuvveti, tamam mı? Sıralanmış sayı örüntüsünde işleminin sonucu kaçmış, tamam mı? Hemencik geliyorum, hesaplıyorum. iki üzeri altıyı hesaplayacağım. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki bölü iki üzeri dördü de hemen hesaplıyorum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Bakıyorum ne yapıyor? dört tane iki gidiyor. bir, iki, üç, dört tanesi hemencik gitti. iki tane ikimiz kaldı. iki çarpı ikiden eşittir iki üzeri iki kaldı. Cevabımız iki üzeri ikidir. Umarım anlatabilmişimdir. Şöyle hemen kapatalım. Başka sorumuz yokmuş burada. Yandaki küpün hacmi en boy yükseklikte bulunur. Bakın küpün hacminde eni çarpacaksın, boyunu çarpacaksın, yüksekliğini çarpacaksın. Tamam mı? Mesela bir küpün ayrıtı beş santimetre ise hacmi beş kere beş kere beşten yüz yirmi beş bulunacaktır. Demek ki bir sayının küpü üçgen. Mesela ben buna üçgen dedim, tamam mı? Bir ayrıtının uzunluğu üçgen olsun. Tamam mı? Şöyle gösterelim. Bir ayrıtın uzunluğu üçgen olsun. Tamam mı? Üçgenin küpü bana neyi verecek? Hacmi verecek. Tamam mı? Umarım anlatabilmişimdir.
Şimdi gelelim sorumuza. Ayrıt uzunlukları bir doğal sayı ise hangisi bir küpün hacim değeri olabilir? Bir sayının küpü olacak, tamam mı? yirmi beşe geldim, beşin karesi. otuz altıya geldim, altının karesi. kırk dokuza geldim, yedinin karesi. yirmi yediye geldim. Neydi bak, yirmi yedi üç kere dokuz değil miydi? dokuz kere üç değil miydi yirmi yedi? Geldim buraya. Hemencik bu da üçün karesi değil miydi? üç kere üç dokuz değil miydi? Ne yapacağım? üçün küpü eşittir yirmi yedi olacak dostlarım. Umarım anlatabilmişimdir. Bakın ne yapacaktım? Üçgenin ayrıt uzunluklarında bakın üçgenin bir ayrıtının uzunluğu üçgense, daha doğrusu pardon bir dakika konuşamadım. Dur bir su içelim öncelikle. Şimdi bir küpün bir ayrıt uzunluğunu sen yan yana üç kere çarparsan hacmini bulursun. Burada mesela ben bir küpün uzunluğunu, ayrıtının uzunluğuna üçgen dedim. Eni de aynı şekilde üçgen olmaz mı? Küp bu. Küp yani zar gibi düşünün. Küp. Küp şeker gibi düşünün, tamam mı? Yüksekliği de aynı şekilde üçgen olacak. Üçgen, üçgen, üçgenin çarpımlarından üçgenin küpünü elde edeceğim. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım bu soru kafanıza yatmıştır. Bu da gerçekten güzel bir soruydu. Soruydu. Bakıyorum başka herhangi bir sorumuz yok. Buradan da test ikiye geçiyormuşuz zaten. Hemencik şöyle yapalım. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım bu soru kafanıza yatmıştır ve bu soruların hepsini umarım istediğiniz gibi çözebilmişimdir. Burada birazcık mola verelim. Siz de gelin ikinci testi çözün. Beraber sonrasında çözümünü yapalım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdiden o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.